Günaydın. Nasılsınız Üzeyir Bey?
Günaydın, teşekkürler. Ee, umarım sen de iyisindir. Ee, herkes iyidir.
Ben de iyiyim. Çok sağ olun.
Önce yayına başlamadan Adana'ya bir geçmiş olsun diyelim.
Evet, evet.
Ee, beş buçuk büyüklüğünde bir deprem yaşandı.
Sabah deprem haberiyle uyandık.
<coughs> Çok şükür en azından şu ana gelen haberlere göre hani çok büyük bir hasar ya da can kaybımız, yaralımız yok gibi gözüküyor.
Olmadığı yönünde.
Umarım da olmaz. Ee, tekrar Adana'ya ve bölgeye geçmiş olsun diyelim.
Umarım, umarım. Çok büyük geçmiş olsun. Aynen öyle. Ee, isterseniz şirket haberleriyle başlayalım. Zaten tek bir haberimiz var. O da ODAŞ tarafında. Dün konuşmuştuk hatırlarsanız hisseyi de. Ee, bu CANTE tarafındaki hani, e, iştiraki olduğu için oradaki kırk bir milyon adet hissesinin toplam yedi yüz doksan beş milyon T L değerindeki pay satışını dün gerçekleştirmiş. Ee, ayın yirmi birinden beri bu satış işlemleri devam ediyor. Toplam bir nokta altı milyar T L değerinde bir hisse satışı gerçekleşti toplamda. Ee, burada elde edilecek kaynağın tamamını da çantaya aktaracak ve orada, e, erken borç ödemesinde kullanacak. E, isterseniz ona bir bahsedelim. Aslında seans içerisinde geldi dün ama yine de bir, e, söyleyelim istedik.
Evet, yani hissede de görünüm buydu.
Hı hı.
Ee, yani son günlerde e, bu satış haberi yirmi birinden itibaren diyor ama yani öncesinde de hisse çok e, şey değildi, e, güçlü değildi.
Hı hı. Evet. Evet.
Hatta ODAŞ ciddi yukarı giderken ve enerji şirketlerinin hepsi dün neredeyse tavan olurken e, Cante'de bu satış baskısını net bir şekilde hissettik.
Tavanken. Evet.
E, benim gördüğüm açıklamanın devamına bakamadım ama e, yani eğer bu satış bununla son bulacaksa hisse üzerindeki baskı en azından biraz hafifleyebilir.
Hı hı.
E, borç erken kapaması da şirketin finansalları açısından e, olumlu olur.
Olumlu. Hı hı.
E, bugün e, buradaki şeyi izlemek lazım. Yani satış baskısı durduğunda hissenin bir tepki süreci belki söz konusu olabilir. Burayı izlemek lazım. Hacim çok yüksek e, ama dediğim gibi bu biraz da e, haberde geçen işte bu e, ortak satışı ile ilgili süreç. O nedenle hacim ve düşüş aldatıcı olmaması lazım. Hani oradaki satış durduğu anda ortak satışı e, hisse tekrar e, bir denge oluşturabilir.
Hı hı. Hı hı. Toparlanma eğilimine gelebilir.
Enerji sektörü çok iyiydi. Burası çok kötüydü. İşte belki bu satış haberiyle beraber noktalanacak olursa e, bir tepki süreci de görebiliriz burada.
Görebiliriz, aynen öyle. Ee, endeks de zaten dün biliyorsunuz bir altı bin sekiz yüz sekize taşıdı zirve seviyesini ama seans kapanışına doğru biraz satışların, e, derinleştiğini gördük. Hız kazandı. <coughs> Kapanışımız altı bin altı yüz doksan beşten oldu. Bugün ne olur? <laughs> Bize sorarlar kesin bugün.
Şimdi biz dün ben şunu söylemiştim. E, bizim şirket içinde konuşurken de altı bin sekiz yüz on seviyesi bizim hisse grubu şeyinde.
Evet.
E, burası geçilebilecek olursa hani hareket yeni bir ivme kazanır ama bugün orası geçilemezse sert satış görebiliriz gün sonunda.
Hı hı. Hı hı.
Dikkatli olmak lazım diye. Şimdi şu çizdiğim kanal bizim e, Mayıs ayı itibariyle, Mayıs sonları itibariyle başlayan yükselen kanalımız. Şimdi geldik ve bu kanal e, tekrar test edildi. Daha önce birkaç defa kanal şu boydayken hani şuralarda testler yaptık ama geçmekte zorlanmıştık.
Zorlandık, evet.
E, şimdi kanalın üst bandı yine burası ve yine o kanal test ediliyor. Dün itibariyle burası altı bin sekiz yüz on civarıydı.
Orayı test ettik ve <coughs> iki puan kala aynen tam e, buradan geri bir dönüş gerçekleşti.
İki puan kala.
Hatta belki şunu tam koysak belki tam denk bile gelecek.
Tam denk geliyor belki de, evet.
Yani e, yani e, o açıdan tam e, kanalın üst bandını test ettik ve buradan bir dönüş geldi.
Hı hı.
Gün içi gelen satışlar çok sert. Yani e, temel sebebi de tamamen burada e, teknik dinamiklerdi. Yani test etti, olmadı, test etti, olmadı ve sonra burası geçilemeyecek algısıyla bir satış gördük ve gün içindeki satışlar baktığınız zaman altı bin sekiz yüz ondan e, neredeyse altı bin altı yüz yirmilere kadar, onlara kadar geldi yani.
Evet.
E, şurada baktığımız zaman en düşükte altı bin altı yüz yirmi altı. Yani yaklaşık gün içinde iki yüz puanlık bir düşüş gördük. Yani aslında çok e, gün içi için sert bir satış.
Volatil. Hı hı.
Ama sonrasında e, çok e, hızlı da bir toparlanma geldi. Yine beş dakikalık grafiğe geçtiğimizde yani buradan da şunu gördüğümüz altı bin altı yüz yirmi beşten e, altı bin yedi yüz otuz beşe kadar yani e, yaklaşık yüz yüz on puanlıkta bir tepki gördük ve şu tepki çok hızlı oldu.
Orada da gözükecek. altı bin yedi yüz lira. Hı hı.
Şimdi piyasa aslında şurada baktığın zaman tam böyle dedik ki evet yani bu iş artık bitiyor herhalde. <coughs> Zirveden bir dönüş ve piyasa önemli desteklerini kırmaya başladı ve bu satış sertleşecek.
Hı hı.
E, son dakika yine e, sihirli bir el dokundu ve bir kurumdan gelen yüklü alımlarla, hani yüklü alımlardan kastım şu, yaklaşık hani e, satıştan alışa döndü göz önünde bulundurduğumuzda hani tek elden yaklaşık sekiz yüz milyon T L'lik alım geldi kuruma, e, piyasaya.
Yine toparladı.
Artı diğer kurumlarla beraber belki bir milyar T L'lik alım şuradaki o şu beş dakikalık dönüş esnasında, yani şu on beş dakikalık dönüş esnasında e, alım geldi.
Evet.
Yani ve piyasaya bir destek atıldı yine burada baktığımız zaman.
Hı hı.
E, bu aslında yeni de değil. Mesela şöyle baktığın zaman şimdi grafiği şu beş dakikalık grafikler, gün içi grafikler, son zaman hareketlerine bak. Yani piyasa tam koptu gidiyor dediğin yerde bir şey geliyor ve tekrar piyasayı toparlıyor.
Toparlıyor.
Bir şey geliyor piyasayı toparlıyor.
Evet.
Bir şey geliyor piyasayı toparlıyor. Yani piyasanın böyle kalıcı bir düzeltmeye gitmesine çok izin vermiyor. Ama piyasa mesela daha önce şuralarda e, açılışlarda bunu görüyorduk. Mesela açılışlarda biraz piyasa duruyordu. Bir satış geliyordu. Hemen alıcı geliyordu ve piyasayı toparlıyordu.
Hop toparlıyordu. Evet.
<coughs> Artık gün içine yayıldı ve gün sonlarında geliyor olması da dikkat çekici. Ama ciddi bir teknik yorulma olduğunu söylemek mümkün. Yani bu nedenle artık şu, yani şu yukarıdaki bu konsolide kanalın üst bandı geçilmeden bana kalırsa yeni alım yapmak çok daha riskli hale geldi.
Riskli mi olacak? Hı hı.
Yani e, burada e, hemen hemen altı bin sekiz yüz ondaydı dün işte bu kanal.
Hı hı.
Bugün biraz daha yukarı gidiyor olacak. İşte kabaca e, altı bin sekiz yüz elliler civarı.
elliler mi diyelim? Evet. Hı hı.
Yani e, en azından e, dünkü zirvenin geçilmesi bile belki e, bir şey olabilir, gösterge olabilir.
Hı hı.
Ama yani bu, bu kanalın üst bandı kırılmadan, e, endeks yeni bir kanala girmeden, ki burası kırılacak olursa yeni kanalımız da şu son trendin işaret ettiği kanal olacak. E, bunun üzerinde yeniden bir hareket başlayabilir ama burası geçilemeyecek olursa, dediğim gibi bu kanal geçilemeyecek olursa her yukarı yönlü hareket e, bir teknik baskıyı, teknik satışı beraberinde getirecektir. Yani kabaca koyuyorum, yani şöyle tam noktasal belki ayarlamak zor olacak. Hani şu bölge, e, yani burası geçilecek olursa endeks, hani birkaç gün daha ileriye taşıyacak olursak bunu <coughs> yedi bin beş yüzlere doğru, yedi bin üç yüz, yedi bin dört yüzlere doğru götürebilir endeksi.
Yaklaşık değer. Hı hı. Evet, dün de zaten söylemiştik. üç yüz lira. Hı hı. Hı hı.
Ama dediğim gibi şuranın geçilmesi lazım. altı bin sekiz yüz onun üzerinde kalıcı bir kapanış görmemiz lazım.
Olduğumuzu görmemiz lazım.
Bu olmadığı müddetçe buraya kadar olan her yükseliş burada satış fırsatı bana kalırsa.
Hı hı, hı hı.
Ha, piyasanın ciddi bozulacağı yer neresi olur dersen de e, hemen hemen şuralar. Yani dün altı bin beş yüz civarındaydı. Bugün altı bin beş yüz seksen civarında.
Evet.
Yani dünkü dibe de yakın yerler altı bin altı yüz yirmi altı. Bugün biraz daha bunu altı bin beş yüz seksen diyebiliriz. E, bu altı bin beş yüz seksenin altına inerse de kısa vadeli trend kırılır ve orta vadeli trende doğru bir dönüş görürüz. Bu da altı binler civarı.
Dönüş görebiliriz. Hı hı.
Bu nedenle şuradan gelen trendi de e, takip etmek lazım.
Takip etmek lazım muhakkak.
Bugün bakalım. Bugün e, altı bin beş yüz, altı bin beş yüz seksen beş, <coughs> yarın altı bin altı yüz elli yedi, sonraki gün altı bin yedi yüz yirmi dokuz e, ve sonra altı bin sekiz yüz.
altı bin yedi yüz.
Yani hafta sonuna kadar ya altı bin sekiz yüz onun kırılması ve endeksin yeni bir trende girmesi lazım ya da hafta sonuna kadar bu alttan gelen trend kırılacak ve satış başlayacak.
Hı hı. Orta vadede düzeltme yapacağız.
Yani e, şu sıkışma alanını çok e, iyi takip etmek lazım.
Hı hı.
Şurada hangisi önce kırılırsa e, şu e, yukarı şu e, kanalın üst bandı ve şu son yükseliş trendi.
Evet.
Şuradaki sıkışma alanı hangisi önce kırılırsa o yönde biz biraz daha sert bir hareket görebiliriz.
Hareket göreceğiz.
Şurayı izlemek lazım. Hani böyle bir fotoğrafını çekip bir kenara koymak lazım burayı bence.
<laughs> Kesinlikle öyle. Cuma'ya kadar zaten her gün bakıyor oluruz, konuşuyor oluruz.
Aynen, ikisinden biri Cuma'ya kadar kırılmış olacak.
Aynen öyle. E, isterseniz çok kısa hisse önerilerimize de bakalım. Bugün yine üç tane önerimiz var. İlk olarak KARTN'la başlayalım. seksen iki kırk beş kapattı dün bu arada. Onu da belirteyim.
Evet, e, yani şöyle baktığımızda e, bir sıkışma alanı ve bu sıkışma alanından yukarı çıkış ve daha önceki şu e, kritik e, dönüşlerde gördüğü seviyelerin üzerinde kapanış. Hacim fena değil.
Hı hı.
Yani teknik olarak baktığımızda olumlu bir tablo sunuyor. Hani burada e, kabaca yani stop olarak yetmiş dokuz doksan beşi vermişiz.
yetmiş dokuz doksan beş seksen.
Hani e, bu seviyelerin altı <coughs> tekrar e, teknik olarak baskıyı arttırır.
Hı hı.
Hani seksen buçuk altında yetmiş dokuz doksan beş.
Hı hı.
E, bu seviyelerin altına inmediği sürece burada pozisyon taşımı devam edilebilir.
Taşınabilir.
Hacim ve e, şu geçilen seviyeler e, iyi yerler.
Hı hı.
Yani bu açıdan teknik görünümde pozitif. Şöyle son olarak belki şu tepki sürecinde şurayı da izlemekte fayda var. yüzde otuz sekiz virgül iki seviyesi geçmiş.
Zaten tam oturdu.
İşte yüzde elli seksen beşte ve daha sonra ana direnç daha önce şuralarda zirvelerinde bulunduğu yerler.
doksan iki civarları. Hı hı.
Hani doksan iki doksan üç lira civarında burada orta vadeli hedef olabilir seksen beşin üzerinde.
Hedef olabilir. Aynen öyle. İkinci hissemiz NUH Çimento.
E, dün enerji sektörü çok kuvvetliydi. Bununla birlikte çimentolarda da <clears throat> biraz hareketlilik vardı.
Hı hı.
Benim de çimentolardan dikkatimi çekenler olmuştu. Yani genel itibariyle baktığımızda burada da yukarı yönlü tepki devam ediyor e, ve e, şu bölgenin geçilmiş olması, yani yüz elli sekiz yüz elli dokuz liranın geçilmiş olması hisseye yeni bir momentum katabilir. E, teknik göstergeler hala e, yukarı yönlü güçlü seyrini devam ettiriyor.
Hı hı. Gösteriyor, evet.
Yani bu açıdan baktığımızda e, genel itibariyle en azından e, şu tepki sürecinde yüzde altmış bir nokta sekizi geçmiş gibi gözüküyor.
Evet.
E, burayı da geçmiş. E, yani burası da önemli bir yerde aynı zamanda, yani şu şeylerle beraber.
Hı hı. Üzerinde kaldığı sürece
Aynen e, yüz yetmiş beş civarı kadar da belki burada e, takip edilebilir orta vade için.
bir hareket görebiliriz. Son hissemiz de VESTL, isterseniz onu da bakalım. O da dün altmış lira seksen kuruştan kapattı.
Evet. Aslında şöyle söyleyeyim. Mesela dün Arçelik'in finansalları geldi.
Hı hı.
E, finansallar hani biraz piyasa beklentilerinin altındaydı. Belki biraz hani Arçelik sat VESTL al olmuş olabilir. Ben hani Vestel'den ziyade temel açıdan VESTL, VESTL Beyaz Eşya'yı daha çok beğeniyorum, açık söyleyeyim.
Evet, evet.
Ama dün Vestel'de de ciddi bir e, hacim artışı ve günün zirvesinden kapatış vardı. <clears throat> Teknik olarak bir ilginin olduğunu söylemek mümkün. Arkadaşlar da bu ilgiyi zaten değerlendirerek hisseyi e, yazmışlar.
Takip etmişiz.
Şimdi şöyle e, bir düşüş trendimiz var. Yani bu trend geçilecek olursa hareket daha da ivme kazanabilir.
Hı hı. Güzel, güçlü bir hareket başlayabilir.
Yani bugün bu trend, yani hisse yatay bile kalsa e, bugün bu trendi test ediyor olacak. Yani dün bu trend e, altmış bir elli yedi civarındaymış.
Hı hı.
Bugün altmış bir kırklara düşüyor. Zaten dünkü kapanışta e, altmış elli civarı yanlış hatırlamıyorsam, e, görmüyorsam. E, yani o açıdan baktığımızda zaten e, hemen hemen dünkü trende yakın yatay bir açılışta bile e, at, e, burası görüyor olacağız. <clears throat> O açıdan yani burada e, bir hareket, ufak bir hareket şu düşüş trendinin kırılmasını sağlayabilir. Dün yüksek bir işlem hacmi vardı. Teknik göstergeler pozitif ivmesini devam ettiriyor.
Evet.
Özellikle şu trendde kırılacak olursa hareket biraz daha ivme kazanabilir ve bu durumda hedef olarak da kabaca şöyle verelim, aynen yüzde elli seviyesinin üzerindeyiz.
Ona da bakalım.
Yani ilk etapta şu yüzde altmış bir nokta sekiz bence altmış bir nokta dörtlere kadar da bir hareket e, söz konusu olabilir, altmış dörtler civarına kadar.
Görebiliriz. Tamamdır. İsterseniz yatırımcıların sorularına geçelim. Ee, daha fazla zaman kaybetmeyelim. İlk olarak bize Arçelik'i sormuşlar YouTube tarafından.
Dün e, finansalları açıklamıştı ve e, şimdi orada baktığımızda şimdi e, net kar tarafında piyasa beklentilerinin altında rakamlar vardı.
Hı hı. Bilançosu geldi. Evet, konuşmuştuk.
E, işin hani biraz daha şey tarafı dün de konuştuk. Hani beklentilerde özellikle yurt dışı satışlar tarafında bir miktar bozulma var.
Hı hı.
Bunun etkisiyle dün <clears throat> Satış gören taraftaydı. E, ben e, hani şöyle baktığımızda e, en azından e, şu kısa vadeli trendin bozulmuş olması bir miktar burada e, ivme kaybettiriyor. Yani şu trend artık kırıldı.
Hı hı.
E, burayı takip ediyor olacağız. E, çok kısa vadede hani şöyle belki saatliklerde daha net görülebilir mi diye e, bakmak istiyorum. Hani şöyle bir omuz baş omuz görünümü de var. Eğer burası kırılacak olursa e, yani şöyle kabaca baktığımızda satışlar daha da sertleşebilir.
Evet.
Yani bu nedenle hissenin şu dün de buralar test etmiş e, yüz kırk beş civarı e, buranın altına inecek olursa e, satışlar biraz daha sertleşebilir.
Hı hı.
Yani bu açıdan yüz kırk beşe burada dikkat etmek lazım saatlik grafiklerde. E, yüz kırk beşin altında bir fiyatlama hissede görünümün daha da bozulmasına sebebiyet verebilir. Ben biraz temkinli olmayı öneririm. Alım için çok zaten bir gerekçe görmüyorum şu aşamada.
Evet, bilançosu da geldi.
Elde pozisyon olanlar da yüz kırk beşi stop yapıp izleyebilirler.
Takip edebilirler. Ee, enerji konuştuk. Zoren'i soruyorlar. Ona bakalım isterseniz.
<clears throat> Şimdi günlük grafiklere geçeceğim. Dün zaten hisselerin hepsi malum enerji sektörü tavandaydı.
Evet.
Ee, yani çok e, güçlü bir toparlanma vardı. E, bu enerji sektöründeki hareketin sebebi de şunu söyleyeyim. Ben normalde aslında enerji sektörüne yönelik geçtiğimiz aylarda biraz daha negatif olduğumu söylüyordum ama e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Körfez ziyareti denklemi değiştirdi. Yani orada öne çıkan başlık savunma, yazılım ve enerji sektörü. Yani bu üçü oldu.
Enerji oldu, evet.
E, zaten oradan sonra hareket başladı. Yani endeks giderken gidemeyen şirketler bir anda e, Körfez ziyaretinin etkisiyle beraber e, ciddi hareketlendi.
Bir anda.
Yani o nedenle hani bu piyasa şey değil. Yani bir söz söylediğiniz zaman bazen bu oluyor. Ama siz böyle söylemiştiniz, böyle oldu. Şimdi onu söylediğimiz konjektürde endeks yukarı giderken enerji sektörleri gidemiyordu. Yani o değişiyordu.
Evet, ilgi alaka yoktu.
Şimdi Körfez ziyaretinde spesifik olarak ön plana çıkan sektör enerji sektörü olunca enerjiye hareket geleceği belli oluyor. Yani orada o şeye girmek lazım.
Hı hı.
Yani bu şeye benziyor. Hani e, erkek adam sözünü değiştirmez değil. Bu piyasa her gün her söylediğinizi değiştirir. Yani e, bir gün bir şey söylersiniz, ertesi gün aynen farklı bir senaryo geçer.
E, tabii ki de. Çünkü dinamikleri değişiyor.
Yani örneğin e, işte bundan üç ay önce söylediğiniz şey e, ekonomi yönetimi değişti vesaire değişti, bir geçerliliği kalmadı. Yani o dinamizmi iyi takip etmek lazım.
Hı hı. Kesinlikle.
Şimdi bu Körfez bölgesi hareketi nereye kadar devam eder? Tahmin etmek zor ama dünkü kapanışları baz aldığımızda hani bu hikaye böyle bir günde iki günde sonlanmayacak gibi gözüküyor.
Hı hı.
Özellikle yenilenebilir enerji tarafında olanlar da başta olmak üzere enerji sektörü biraz daha bu ivmeyi belki devam ettirebilir. Kritik yerleri geçtik. yüzde altmış bir nokta sekiz seviyesi dört yirmi beş civarı. Yani bu seviyenin üzerinde kaldığı müddetçe dört yirmi beş, e, ZOREN burada e, pozitif olarak takip edilebilir.
Tamamdır. Ağzınıza sağlık. Genel aslında bütün enerji sektöründe konuşmuş olduk. Çok soruyorlar çünkü. Farklı bir sektöre yer verelim. Ereğli'ye bakalım. <clears throat> Dün bir anda biliyorsunuz alım geldi. Bu haber Birleşik Krallık'la alakalı bir haber geçti sanırım.
Evet. Aslında çok enteresan, piyasaya haberi görmüyor ya birileri hareketlenince görüyor. Şimdi o haber normalde sabah geçti. Yani sabah dokuzda dokuz civarıydı. Bloomberg H T internet sitesinde haber vardı. Yani e, bu e, güneydeki bu e, hızlı tren hattının yapımı ile ilgili Rönesans Holding'in yaptığı şirket e, yol orayla ilgili e, bir haber vardı.
Hı hı hı. Evet. Hı hı.
Finansmanı ile ilgili vesaire.
Destek vereceğiyle alakalı, evet.
Aynen. Sonra e, akşama doğru e, bu haber tekrar geçti.
Tekrar geçti.
Yani Anadolu Ajans'tan geçti, işte e, şeylerden geçti, işte veri terminallerinden geçti vesaire.
Hı hı.
Sanki haber yeniymiş gibi bir anda piyasaya atladı.
Bir anda alım geldi.
Bir haberin e, yeni olduğunu farz edelim.
Zaten grafiklerde gösteriyor.
E, şimdi Türkiye'de demiryolu rayını yapan firma Kardemir, Ereğli değil.
Hı hı. Hı hı.
Yani eğer öyle bir şeyiniz varsa o tarafa gidin. İkincisi, dediğim gibi haber yeni bir haber değil. Sabah biz bu haberi gördük, e, biliyorduk vesaire.
Gördük. Hı hı. Hı hı.
E, böyle bir anda bir coşku oluştu ve o coşkuyla beraber sanki haber yeniymiş gibi herkes tahtaya geldi. Sonrasında da zaten realizasyonunu gördük. Yani ben açık söyleyeyim, bu tarz haber etkileriyle de olsa Ereğli'nin şu finansal dönem öncesinde kalıcı bir yükseliş yapma ihtimalini zayıf görüyorum.
Hı hı.
Çünkü e, bu dönemin neredeyse mimli şirketi konumunda. Yani tüm e, kurumların bilanço beklentileri raporlarına baktığında herkesin ortak fikri Ereğli'nin zayıf sonuçlar açıklayacağı. Ha böyle bir dönem şunu getirebilir.
Yönünde, evet.
Ereğli bilançoda sürpriz bir iyilik bir şey gelirse, tek seferlik vesaire odur budur.
Hı hı.
Aa o kadar da kötü beklenmedik bir şey olur.
Beklenmedik bir şey.
Bu sefer ani tepki de görebiliriz ama hani bu risk yani e, hani bunun için pozisyon alınmaz yani öyle söyleyeyim.
O zaten birazcık şey olmuyor mu artık? Ee, şans işi mi denir?
Aynen aynen yazdıra yani hani yüzde on olasılığı tuttururum diye işte şey yaparsanız diye e, o işe giriyor.
<laughs> Yazı tura atmak gibi, evet.
Yani çok sağlıklı bir şey olmaz.
Hı hı.
Yani finansallar dönemi öncesinde ben biraz baskın devam edebileceği kanaatindeyim. Dün haberde dediğim gibi e, sabahtan bilinen bir haberdi. Hani sonradan böyle bir ani etki yarattı ama ben bu etkinin çok kalıcı olacağını da düşünmüyorum burada.
Düşünmüyorum.
Kardemir bu olaylardan daha pozitif etkilenebilir.
Hı hı.
Hani illaki demir çelik sektörü düşünüyorsanız, hani ben çok konjonktür olduğunu düşünmüyorum ama Kardemir hala tercih sebebi olabilir.
Tamamdır. Çok kısa zamanımız dolmak üzere ama holdingleri sordular. Dohol öncülüğünde isterseniz bakalım.
Dün ben sabah baktığımda Dohol, Global Yatırım Holding, G S D Holding, Sabancı Holding gerçekten yani öğle saatlerinde baktığımda görece olarak e, hani e, Endekse göre biraz daha geride kalmış ama e, hani bir tepkiye katılma ihtimali olabilecek hisseler ama e, biraz önce endeksi bahsettim ya, yani endeks çok kritik. Yani endeks dönerse bunların hepsinde de o dönüş hikayesini görebiliriz. Yani o açıdan biraz dikkatli olmak lazım. Orta vade için şunu söyleyeyim. Ben piyasada bir geri çekilme olursa e, DOHOL, Sabancı Holding, G S D Holding, Global Yatırım Holding, Koç Holding, yani holdingler tarafı bence ilk geri çekilmede alınacak, portföylere ilave edilecek e, şirketler konumunda. Ama şu an burada biraz dikkatli olmak lazım. Dün e, düşüş trendi test edildi e, ve bunun üzerinde kalma çabası var. Eğer bugün bu trendin altına bir kez daha sarkarsak artık burada şunu baz almak lazım. Dünkü en düşük seviyeyi e, on bir elli üç burada stop kabul etmek lazım.
Hı hı. Hı hı.
Alınan pozisyonlarda on bir elli üç stop, on bir elli üçün altında dediğim gibi görünüm bozulur. E, onun üzerinde kaldığı müddetçe e, pozisyonlar e, taşınmaya devam edebilir bugün özelinde de.
Korunabilir.
Bugün de endekse baktığımızda pay vaatli şey, kapanmada dün yedi bin dört yüz kırk civarından kapatmıştı endeks otuz yakın vadeliler.
Evet, ona da bakalım.
Bugün yedi bin dört yüz kırk sekizdeyiz. Yatay diyebileceğimiz bir görünüm var.
Hı hı.
Bunu da son olarak ilave etmiş olalım açılış tarafına.
Eklemiş olalım. Aynen öyle. Valla ağzınıza sağlık Üzeyir Bey.
Sen sağ olasın.
Ee, yarın aynen öyle.
Keyifli bir yayındı.
Yarın zaten yine buradayız. Herkese bizi dinlediği için teşekkür ederiz. O zaman görüşmek üzere diyelim.
O zaman görüşmek dileğiyle tekrar e, yarın tekrar görüşmek.
Bir dünya deviyle çalışırsanız neler mi yapabilirsiniz? Borsa İstanbul'da hızı, teknolojiyi ve hizmeti çok uygun komisyon oranlarıyla alabilirsiniz. Uluslararası borsalardaki işlemlerinizi hızla, güvenle ve paranızı yurt dışına yollamadan yapabilirsiniz. Ülke çapına yayılmış ofislerimizle geniş ürün yelpazemize rahatça ulaşabilirsiniz.
PhillipCapital, your partner in finance.
Bir dünya deviyle çalışırsanız neler mi yapabilirsiniz? Borsa İstanbul'da hızı, teknolojiyi ve hizmeti çok uygun komisyon oranlarıyla alabilirsiniz. Uluslararası borsalardaki işlemlerinizi hızla, güvenle ve paranızı yurt dışına yollamadan yapabilirsiniz. Ülke çapına yayılmış ofislerimizle geniş ürün yelpazemize rahatça ulaşabilirsiniz.
PhillipCapital, your partner in finance.